Line TV'den hepinize mutlu ve sağlıklı günler. Evet sevgili seyirciler, bir Engelleri Aşanlar programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugün bir değişiklik yaptık. Engelleri Aşanlar programı Line TV Bursa stüdyolarında çekiyoruz. Ve yine yanımızda çok özel bir konuğumuz var. Evet sevgili seyirciler, Bursa Engelli Camiası'nı yakından tanıdığı ve hayatının büyük bölümünü engellilere adamış bir kardeşimiz Akın Karakız bizlerle. Akın merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Evet gerçekten
İyi günde hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel programlarınız gidiyor. Bugün de beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim. Evet Akın, gerçekten bildiğim bileli engel camiasının içindesiniz. Ve dünyada olduğu gibi Türkiye'de ciddi bir engelli gerçeği var ve Bursa'da da ciddi bir engelli gerçeği var. Biz bu gerçeğe dikkat çekmek amacıyla böyle bir program yaptık ve bugün de seni konuk ettik.
Çok teşekkürler.
Önce seni tanıyabilir miyiz?
Ben 1976 yılında Çanakkale Geyikli'de doğdum. Babamın meslek hayatından dolayı İstanbul, Yenişehir ve Bursa'ya geldik. İlk 1996 yılında rahmetli Tarhan Ayber vasıtasıyla ATV'ye başvurmuştum o zaman ben. Rahmetli Tarhan Ayber bana demişti ki engellilerle ilgili yazı yazar mısın dedi. Ondan beri 1996 Ekim'inden beri bugüne kadar yazı yazıyorum. Şu anda da Bursa Haber Gazetesi'nde haftada iki kere yazı yazmaktayım.
İki tane yönüm var. Bir gazetecilik yönüm var. Bir de engelli camiasında içindesin. Yıllardır biliyorum engellerin içindesin. Türkiye'de ciddi bir engelli gerçeği var.
Çok ciddi bir engelli gerçeği var.
Sen de bir engellisin ama engelini aşmış bir kardeşimizsin. Öncelikle şunu istiyorum senden. Sen de evden çıkmayan bir engelli olabilirdin.
Evet, Allah...
Ailen, bu arada babanın da kulaklarını çınladım. Bizim Yenişehir'de de başhekimlik yaptı Akif hocamız. Gerçekten çok ilgilendi senin. Annen, öğretmen bir annem var, çok ilgilendi.
Tabii, tabii.
Engelli kardeşlerine neler tavsiye edersin? Özellikle evlerinden çıkamayan engellilere.
Harun abi, aile çok önemli. Ege diyor, evlenirken aile çok önemli, iç içe olmak zorunda. Aile gerçekten çok önemli. Benim babam doktor veya annem öğretmen olmasaydı belki ben bu duruma gelemezdim. Doğuştan benim Spastik ve konuşma engelim var. Bundan itibaren 3-4 yaşında da yanmıştım ben. Yandım. Gayet iyi hatırlıyorum. Ve babamın desteğiyle, annemin desteğiyle okullara gittim. Liseyi bitirdim Yenice'de. Ve işe başladım. Bunda ailemin katkıları çok büyük. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki toplumda çok yakın zamana kadar engellilere bakış da çok farklıydı. Özellikle bu zamana kadar yaptığım tüm programların engellerin tek sıkıntısı dışarıdaki normal insanların, engelsiz insanların bakışlarından çok rahatsız olduklarını söylediler. İşte engelliyi böyle bulaşıcı hastalık gibi gören toplumda insanlarımız bile var.
Tabii tabii.
Engelsiz insanlara neler söylemek istersin bir engelli olarak?
Bu dönem yani hükümet dönemi engellilerle ilgili çok güzel şeyler yaptı ama yerel yönetimine gelince o şeyi alamadık. Çünkü giderek engelliler çoğalıyor. Ve gittikçe de çoğalacak. Şu anda Bursa'nın nüfusu %12, %12'si engelli. Bursa'nın %12'si engelli. Türkiye nüfusuna bakarsak.
Hı hı.
Burada da açılmayacak bir rakam var. 300 bin tane engelli olduğu tespit ediyor ama evden çıkamayan engelliler var. Dolaşamayan engelliler var. İnşallah bizim programlar ve bizim yatırımlar daha ziyade engellileri daha da iyi anlayacaklar.
Aslında şöyle bir şey var. Toplumda toplumun %10'u engelli diyorlar ama bir veri, engelli verisi yok toplumun elinde.
Evet.
Hiç kimsenin elinde yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde yok, ilçelerin yok, illerin yok.
Evet.
Bununla ilgili aslında bir çalışma yapılsa, ne kadar engelli olduğu net olarak tespit edilse ve bunların kaç tanesinin iş yapabilir, kaç tanesinin iş yapamayacağı olduğu anlaşılırsa engelliye daha iyi hizmet edilmez mi?
Aslında bunu düşünüyor. Bunu sivil toplum örgütleri düşünüyor, politikacılar düşünüyor, herkes düşünüyor ama elin veri tabanımız yok. Mesela bir engelli bir yerden yardım isteyince başka bir yerden daha yardım ediyor. Yani devlet kendi engellisini görüyor ama başka bir kuruma gittiğiniz zaman orada o engelli görünmüyor. Yani kaç kişi yardım almış, kaç kişi şey yapmış görünmüyor.
Aslında şöyle bir şey, mesela bizim de o dernek olarak bizim de sıkıntımız, derdini anlatan engelliler istediği her şeyi alabiliyor devletten. Ama bunun yanında evinden gerçekten çıkamayan, hiç kimseye ulaşamayan, hiçbir birime ulaşamayan binlerce engelli mağdur bu konuda.
Evet.
Aslında bizim bunları tespit, yani devletin devlet desteğiyle bunların tespit edilip ciddi bir engelli veri tabanı oluşturulup, yani gerçekten bugün çok acı olaylar yaşıyoruz.
Aslında
Yani evinden çıkamayan, sağlıklı beslenemeyen, belki de ufak bir tedaviyle iyi olabilecek engeller şu anda evlerinden dışarıya çıkamıyorlar. Bununla ilgili neler yapılabilir Akın?
Bununla ilgili en büyük şey Sağlık Müdürlüğü'ne düşüyor. Çünkü Sağlık Müdürlüğü'nde biz engelli raporu alıyoruz. Engelli raporu aldığımız için, Sağlık Müdürlüğü'nde kaç engelli olduğu bilinir. Hangi engel grup olduğu bilinir. Ben de 2003'ten beri ya da 1996'dan beri, 8'den beri bu engellilerin tespit edilebilir. Ama Sağlık Müdürlüğü elin taşın altına koymuyor. Biz de bunu çok önerdik. Ben aynı zamanda şunu söyleyeyim, Haber Gazetesi'ne yazı yazıyorum. Ben Sağlık Müdürümüzü çok söyledim. Açıklayın, açıklayın ama açıklanmıyor.
Peki bu raporlarla ilgili bir sıkıntı vardı. Bundan söz etmek ister misin?
Raporlarla ilgili çok büyük bir sıkıntı var. Ben şu anda biliyorsunuz bir ay, bir hafta oluyor okullarla ilgili haberler yapıyorum. Ama haberleri yaparken bir müdürümüz bana şunu söyledi. Bunu geçen sene de yaptım, bu sene de yapmak istiyorum. Şimdi bir engelli okula giderken engelli raporu alıyor. Engelli raporu alıyor, okulu bitirdiği zaman işe girecek bir engelli bir daha rapor alıyor, engel oranı çözebiliyor. Bunun adı neydi? Virüs taban uygulaması. Böyle bir kanun var ve engel oranı düşüyor. Bu engel oranı düşünce İzmir'e gittiği bir zaman diyor ki senin engelli raporu var ama özür dilerim. Sen engelli okulundan mezunun ama engelli raporu yok. Ben dedi hangi kanunla ithal? Devlet bunun için çalışması lazım ama biz bunu kaç dönemden beri yetiyoruz, gidiyoruz. Siz de bunu söylüyorsunuz ama elinin cetinin altına koyan olmadı şimdiye kadar insan.
Aslında şunu söyleyebilir miyiz? Yani yöneticilerimizin samimi olması gerekiyor öncelikle. Mesela biz bu zamana kadar yaptığım birçok programda çok sık gündeme getirdim.
Tabii.
Yine gündeme getireyim. Evde bakım maaşı alan annelerin sigortasını devlet ödesin diyoruz biz. Yani evde engelli çocuğuna bakan bir ailenin hiçbir iş yapması mümkün değil. Bunun örnekleri de var.
Tabii.
Mesela Yenişehir'de yaşadık bunun örneğini.
Tabii.
Bir engelli kardeşimiz 33 yaşında vefat etti. 33 sene annesi ona baktı, hiçbir iş yapamadı. Evladından evde bakım maaşı alıyordu. Evladını da kaybettikten sonra o maaşı da kesildi. Şu anda kadın ciddi anlamda bir mağduriyet yaşıyor. Aslında yani devletimiz için çok zor olmasa gerek. Evde bakım maaşı verdiği annenin sigortasını devlet ödeyebilir. Evladını kaybettiği zaman onu emekli edebilir.
Ben biraz önce size bir aletten bahsettim.
Evet.
Teyit aleti. Çocuğu da bayağı engelli. Ben teyit olmuş. Eğitim tuvaletine girebiliyorum diyor.
Hı hı.
Ama engelli çocuğumu bırakacak bir yer yok. Onun temizliğini ben yapacağım, onun bakımını ben yapacağım, onu ben götürüp getireceğim. Bana bir yeri işe gireceğim, memuriyete gireceğim. Bana eğitim verecekler mi diyor. Vermedikleri için o hak var, memurluk hakkı var ama çocuğu için kullanamıyor.
Evet. Çocuğundan dolayı girin. İşte o tür annelere, o tür ailelere devletin özellikle sigortasını devletin yatırması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de şunda bir sıkıntı var Akın. Şimdi dışarıdaki engelleri insanlarımız görüyor, toplum görüyor. Ama görülemeyen binlerce engelli var evinde mahsur kalan. Evinden hiç çıkamayan insan, evinden hiç çıkamayan insan var.
Sokağa çıkamıyor.
Az önce program önceki sohbette söyledin. Yani bir insana ceza versen, 2 gün evden çıkma desen o evde çıldırır o insan.
Evet.
Ama 35-40 sene hiç evinden çıkamayan insanlar da var bu toplumda.
Tabii ki.
Bunlar için neler yapılabilir Akın?
Mimari engelleri çok önemli. Yani araba vermekle yetmiyor.
Yani
Mimari engellerimiz çok önemli. Kaldırımlar çok önemli. Ama kaldırımlar engelliliğe yönelik değil ki. Şimdi kaldırımdan gidiyorsun, görme engelli gidiyor. Ama orada kahvehane var.
önüne masaları, sandalyeleri atıyor.
Önüne macalayı koydu. Hadi bakayım nereye gideceğim. Ama kahveci de engelliyi mi düşündün? Kendi parasını mı düşündün?
Yani engel...
Yani iki bilemeyenin teklem.
Evet.
Onun için ben Osman Katili çok görüyorum. İsim de veriyorum ama kusura bakmasınlar.
Estağfurullah, tabii ki sıkıntıları konuşacağız.
Osman Katili çok görüyorum. Bunun önlenmesi lazım.
Peki Akın, Bursa'da yaşıyorsun ve sürekli dışarıdasın. Engellerle içli dışlısın, onlarla ilgileniyorsun, dertleriyle dertleniyorsun. Belediyelerin Bursa'da sıkıntılar var mı? Engellerin ne gibi sıkıntıları var? Yani bu kaldırımların dışında.
Otobüs sorunu var. Ulaşım sorunu var. Mesela ben gene yattım. Görme engellilerin sorunları vardı. Sinyalizasyon sorunu vardı. Hala yapılacak.
Evet, yani bir de
Yapılmadı. Yani bunu açayım, şöyle açayım. Metrolarda nedir? Durak durak anons ediliyor.
evet, metrolarda var.
Metrolarda var. Otobüslerde de olması lazım.
Yani görme engelli bir insan,
Çünkü görme engelli, yanımda görme engelli diyor ki 25 A gelir diye beni uyar diyor.
evet.
Ama ben erken gidecektim. O arkadaşımıza nasıl yardım edeyim ben?
Evet. Yani bu engellere dışarıda görüp acımakla bu işler olmuyor.
Olmuyor.
Peki toplum, aynen çalışmak lazım.
Çalışmak lazım.
Toplumda mesela engellilere nasıl davranılmasını istiyorsunuz? Yani vatandaş, engelsiz insanlar size nasıl davransın mesela?
Engelli insanlar bitti bir insanız. Acımadan bitti insanız. Bizim aklımızı verdiler ve bize acımadan baktılar. Hala acıyarak bakıyorlar bizlere.
Yani bu toplum, hep söylüyorum, bu toplum size de yeter, bize de yeter aslında.
Evet.
Ya aslında samimi olsak bu sorunların hepsi çözülecek diye düşünüyorum ama.
Aslında engelliler, ben yardım edeceğim. Gene söyleyeyim, engelliler bir tek biz engelli değiliz ki. Hamile oluyor. Hamilelik bir engel.
Evet.
Çok güzel bir engel. Bebek oluyor. Bebek arabaları bir engel.
Evet.
Gençliğini yatıyor. Orta yaşlılığını yatıyor. Yaşlılık.
O da bir engel.
O da bir engel. Engellilikler dedi, görünen engelliler değil. Yani ne oldu? Bebek arabaları doğumdan önce, doğumdan sonra ve yaşlılar. Dört tip engel grubu saydım.
Evet. Ya biz engel deyince sadece fiziksel anlamda.
Fiziksel engelliler, görünür engelliler, görünmeyen engelliler de var.
Evet. Peki engeller, bu sıkıntıların aslında bir sebebi de engellerin kendisinde. Yani bak sen engelini aşmışsın, yıllardır birçok etkinliklere, birçok işe imza atmışsın, engellerin dertleriyle dertlenmişsin. Mesela evinden hiç çıkamayan, aslında çıkabilir durumda olup da çıkamayan engelleri tavsiyelerin var mı? Neler söylemek istersin?
Çıkamayan engelliler hep sürekli çıkmak için mücadele ettiler. Her şey yapılabilir. Çıkmak için hep mücadele ettiler. Belediyeyi aradılar. Şey yaptılar. Hiç ümitsizliğe kapılmasınlar.
Yani evet, aslında her engellinin bu zamana kadar yaptığımız programlarda onu da gördük.
Ümitsizliğe kapılmasınlar.
Engellere fırsat verildiğinde gerçekten çok güzel işler başarıyorlar.
Çok güzel işler yapılıyor.
Yani sen
Ama burada mesela özür dilerim Harun abi, lafını kestim. Okullara gittiğimiz zaman ben okulları şu anda geziyorum. Çok güzel işler yapılıyor. Ama imkan verilmesi lazım.
yani işte biraz da engellinin de istemesi lazım elbette.
Evet.
Yani her şeyi senden, benden, devletten beklemenin. Yani aslında engelli mücadele etse kazanır.
Devletten de beklemeli lazım. Devletten ne beklemeleri lazım? Mesela korumalıyız iyi. Burada da yok. Oldu. Dernek yapamadı. Bunun belediye niye yapması lazım? Nerede yapması lazım? Mesela Burbaş var. Oraya engelli alması lazım. Engellilerle birlikte, kartonlarla birlikte onların da yönetmesi lazım.
Pul var. Sonra ekmek ürettiğimiz yerler var. Oraya korumalı yeri olabilir. Ama belediye almıyor. Devlet bunu yapabiliyor aslında.
Yani tabii hala mesela erişilemeyen devlet kurumları var bildiğim kadarıyla Bursa'da, Türkiye'de.
Evet. Var, var, var.
Bununla ilgili sanıyorum süreci de uzattılar diye biliyorum.
Uzattılar.
Yani bugün gerçekten engelsiz insanlar birçok şeyin farkında değil. Yani ben hiç unutmuyorum. İlk derneği kurduğum yıllarda bir engelli kardeşimiz bana gelip ben İznik yolundaki Çaybası'na gidip çay içmek istiyorum demişti. Çok etkilenmiştim. Mesela Yenişehir'de ben İznik yolundaki Çaybası'na gidemeyen insanlar olduğunu bilmiyordum Engelliler Derneği'ni kurana kadar.
Evet. Çünkü içine girmedikçe buna bilinmiyor.
Aynen öyle. Yani biz şimdi evimizden işte zaten derneği ilk kurduğum dönemde de ben mesela bir empati yaptım kendi kendime. İşte dernek kurulacağı zaman başkan ol diye bana baskı yapmışlardı. Ben yabancı, eyvallah teşekkür ederim.
Çok güzel başkanlık götürüyorsunuz.
Yabancı olduğum bir camia olduğu için öncesinde kabul etmedim. Yani başarılı olamam diye çekindim. Meslek icabı sivil toplum örgütlerde başarısız olanları eleştiriyoruz. Biz de başarısız olmayalım diye önce kabul etmedim ama daha sonra daha sık baskı gelince bir empati yaptım kendi kendime. O gün engelli gibi davrandım. Tekerlekli sandalyeye muhtaç bir engelli gibi davrandım. Evimden çıktım, işte İznik yoluna geldim, orada kaldım. Kaldırım yok, yaya kaldırımı yok, engelli aracının geçeceği bir yer yok. O anda karar verdim Engelliler Derneği Başkanlığı'nı. Yani aslında bugün bütün engelsiz insanlar böyle evinden çıkarken bir dakika empati yapsa, engelli gibi davransa emin ol daha farklı olur her şey.
Evet.
Çünkü o dünyayı bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz bir dünya ve sadece görüp dediğin gibi ah yazık tüh tüh deyip yanından geçip gidiyorsun. Gerçi çok yol kat edildi bildiğim kadarıyla. Yani
Çok yani kat edili, çok yol kat edildi yani. Hükümet çok yol kat etti. Ama Milli Eğitim mesela benim bildiğim devletim rakamdan fazla ama benim mesela 50 tane engelli okulu var devlete ait. Ve bunun yemeğini veriyor, servisini yapıyor, servis parasını devlet veriyor. Çok yani çok büyük işler yapıyor.
sen okullara çok sık gidiyorsun, engelli okullarına. Okula ilk başlayan öğrenci mezun olurken gerçekten çok fark ediyor mu engelinde?
Engelli çok fark etmiyor. Ama sağlık raporları öyle demiyor.
Hmm.
Yani bir otistiği eğitebilir mi? Bir dinden engelli, din engelli de yapılabilir mi? Ben de engelliyim. Yani ben yürümekte, mesela benim gönüllü olduğum bir yer var. Orada ben zeybek oynadım, dengemi kaybediyorum. Yani engelliler sadece raporlarla bitmemeli. Yani doktorlar görmeli de ne?
Çok ilginç. Gerçekten bir hastane %60 raporu veriyor, bir hastane düşürüyor, %40'a düşürüyor. Yani bu insan bu kadar kısa sürede düzelmiyor.
Aynen öyle yani. Aynen onu anlamak çok zor. Onu anlayamadım ben.
Neden böyle bir şey yapılıyor sizce?
Yani onu bir de şu var Harun abi. Sen şunu dedin, Yalova dünü. Mesela burada da ben heyet raporu alıyorum. Burada da heyet beni görüyor. %60 veriyor. Ankara'ya gidiyor, benim raporumu indiriyor. Ama Ankara'ya gidiyor, Ankara'ya giden vardı, sen beni görmeden raporumu indiriyorsun.
Yani bu çok anlamsız, çok mantıksız geliyor.
Anlamsız bir şey. Bunun düzelmesi lazım. Bununla ilgili burada Genç Konseyi Engelliler Meclisi çalışmaları vardı. Şu anda raporlanıyor. Gerçi İbrahim'in de kulaklarını çınlatalım. İbrahim de görüşürsünüz. O size daha güzel bilgiler verir. Şu raporlamalar diyordu, bütün kamu kurumlarına göndereceklerdi. Bize şunu söylemek istiyorum. Kulaklarını çınlatıp bazen elektriğim, bazen çok iyi samimiyiz. Size Hakan Çavuşoğlu Ahmet abiye, Ahmet Emin Yılmaz'a yazısında bir de söyledi. 2023'te raporlar standart hale gelecek.
İnşallah, keşke olsa.
Ben de diyorum ya, eğer standart hale gelecek de 2023 niye bekleniyor?
Yani bir an önce yapılması lazım.
Şimdi yapılması lazım. Peki 2023'te standart hale gelecek de <coughs> ondan öncekiler ne olacak?
Evet. Bir de Akın, siz Bursa'da engelli camialarının içindesiniz sürekli. Bursa'da çok güçlü sivil toplum örgütleri var engelliler adına. Mesela Bursa Engelliler Federasyonu var mesela.
Var. Var.
Bu konuda
Engelliler Federasyonu var. Çok güçlü çalışmalar yapıyor.
takip ediyor musun bu çalışmaları? Nasıl buluyorsun çalışmalarını?
Takip ediyorum. Çok güçlü, çok iyi projeleri var.
Evet.
Bu projeleri devam ettiriyorlar. Ve şu anda mesela benim bildiğim okullara kumbara koydular.
Evet.
O kumbarayla engelli o dönüşümlerle
Engelli öğrencilerin, evet.
engellilere faydalı olacaklar. Konuşmuştuk. Ünal Bey'le falan Müftü abiyle çağıracaktınız.
Hı hı.
Onlar sizi daha iyi büyük.
Evet Akın, çok teşekkür ediyorum. Programın sonuna geliyoruz. Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz.
O kadar oldu mu ya?
Çok keyifli bir sohbet oldu.
<laughs>
Son olarak son sözlerini alalım. Yani engelli camiasına, engelsiz insanlara ya da hükümet yetkililerine ne söylemek istersen mikrofon sende.
Ya her şey yapıcı olması lazım. Yani eleştirerek hiçbir şey olmaz. Eleştirerek hiçbir şey olmaz. Ama biraz imkan verdiler. Yani insanlar işleri zorlattırmasın.
Evet.
En de kolaylaştırsın. Yani engelliyi atanlar diye programınız ve engelliyi atmak için de bir de destek verdiler.
Aynen.
Destek verdiler ki biz de engelliyi rahat atalım.
Aslında hep söylüyoruz, herkes bir engelli adayıdır diye. Yani kimin ne olacağı hiç belli değil.
Herkes.
Bugün engelliye hizmet eden engelsiz insanların da yarın engelli olmayacağı diye bir kural yok.
Tabii.
Ne zaman ne olacağımız belli değil. Evet, ben çok teşekkür ediyorum Akın.
Ben de çok teşekkür ederim Harun abi davet ettiğiniz için.
Çok keyifli bir sohbet oldu.
Buraya 7'de izleyiciniz, buraya geldiniz. Burada da ilk beni davet ettiğiniz için size ve Ünal Bey'e çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet sevgili seyirciler, bir Engelleri Aşanlar programının daha sonuna geldik. Gerçekten engelliler çok şey istemiyor bu toplumdan. Önce samimiyet istiyor. Hep söylüyorum, her programın sonunda söylüyorum. Bu toplum engelliye de yeter, engelsize de yeter. Yeter ki insanlar samimi olsun. Özellikle bizi yönetenler samimi olsun. Yani yasak sağma babında yapılmasın birçok iş. Bizim derdimiz o. Biz burada engellerin sorunlarını kamuoyunun gündemine taşımaya çalışıyoruz. Buna da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Evet sevgili seyirciler, önümüzdeki hafta başka bir Engelleri Aşanlar programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.